Bu kadar korumanız varken bana neden ihtiyaç duyuyorsunuz?
Sana hiçbir şey olmayacak. Söz veriyorum.
Ben çok korkuyorum.
Bir hafta önce geldi şirkete. Bu da dün eve.
Neden polis aramaya hiç düşünmediğinizi merak ediyorum. Ben tetikçi değilim Timur Bey.
Senden öyle bir şey istemiyorum. Bana sadece kim olduklarını bul.
Tarih tekerrür edecek he Yasemin Hanım.
Bekir, karıma emanet edeceğim.
Onun kadar temizliği zor bulunur Timur Bey.
İyi ki doğdun aşkım. İyi ki benim oldun. İyi ki benim oldun. İyi ki benim.
Endişe etmeyin, tamam mı? Benim yanımda güvendesiniz.
Yeni Hayat üç Eylül Perşembe akşamı Kanal D'de başlıyor.